أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
O adama Allah'tan kork da fesat çıkarma denildiğinde kendini benlik ve gurur kaplar ve bu onu daha fazla günaha sürükler. Böylesinin hakkından cehennem gelir. Gerçekten ne fena yataktır o cehennem. İnsanlardan öylesi de
Türkçemizde fahasbu cehennem, canı cehenneme gibi filan deriz. Cehennem ona yeter filan demek de olabilir. Cehennem ona yeter. İsmi kelimesine de vebal diyor da Türkçemizde günahtır onun karşılığı. Arapçada günah.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
yoksa siz daha önce geçmiş ümmetlerin başlarına gelen durumlara maruz kalmadan cennete gireceğinizi mi sandınız? Onlar öyle ezici mihnetlere, öyle zorluklara düçar oldular, öyle şiddetle sarsıldılar ki peygamber ile yanındaki
Birisi B, B S kelimesi daha ziyade baskı, şiddet, harp, cidal, darra da değişik zararlara maruz kalma gibi şeylere denir.
Hocam ayet
Hasan Basri Bey ne diyor?
Onlara öyle yoksulluklar ve sıkıntılar gelip çattı ki.
Evet.
ayet-i kerimede messenin kullanılması fiil olarak esabe bile değil de messe.
Evet. Dokunma demek gibi bir şey oluyor. Biraz daha yumuşak demek yani. Burada da belki meselenin en hafifi bile böyle bu şiddeti yapıyorsa daha şiddetlisi de olabilir.
peygamber ile yanındaki müminler bile Allah'ın vaat ettiği yardım ne zaman yetişecek diyecek duruma geldiler. İyi bilin ki Allah'ın yardımı yakındır.
Bu ayet ilahi
Allahümme nasran kariben ve fethan kariben. Ya Erhamer Rahim, ya Zel Celal vel İkram. Kad dâkat aleyna l-ardu bimâ rahubat ve dâkat aleyna enfusuna ve ente melceuna ve reca'una.
Hocam yukarıdaki o be'se ve darradan sonra bu ayetin gelmesi, infak ayetinin gelmesi böyle bir sıkıntı dönemlerinden sonra illaki bir
Evet. Belki bir yönüyle böyle belaların defurefi için sadakat-ı sür tutfu gadabar Rabb gibi yani gelmesi. O bir taraftan bela ve musibetlere maruz kalma, bir taraftan müminlere mesuliyetlerini hatırlatma, yapacakları şeyleri hatırlatma. Bunlar onlara karşı bir sütre olabileceği mevzu olabilir. Böyle türlü münasebetler düşünülebilir.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
iman edip gerektiğinde Allah yolunda hicret ve cihat edenler var ya, işte bunlar Allah'ın rahmetini umabilirler. Allah çok affedicidir, merhamet ve ihsanı boldur.
Hocam yukarıda ve la yezalune yukatiluneküm, onlar için yukatiluneküm, aşağıda hemen innellezine amenu vellezine haceru ve cahedu fi sebilillah. Müminler için cihat, onlar için yukatiluneküm.
Evet, müminler için de ilerideki ayetler gelecek. Vaktulû yüstakiftum yine müdafaaya bağlı. Karıştırmamak lazım onu. Daha önce de geçtiği gibi. Ama burada dediğiniz gibi yani onların genel karakterleri sizi tenkil etme, ibadeye maruz bırakma, tamamen ifna etme. Sizin de gerçekten belki daha önceden yapmanız gerekli olan bir şey var. İşte Allah için gerekirse hicret edeceksiniz, Allah yolunda mücadele edeceksiniz. İşte bunlar esasen Cenab-ı Hakk'ın rahmetini umarlar, ümit ederler bunlar. Burada bütün yaptıklarını yaptıktan sonra bile mesele yine Cenab-ı Hakk'ın rahmetini reca etmeye bağlanıyor yani. Yestayikûne rahmetallah değil yani. Yercûne rahmetallah diyor.
iki sayfada dört beş yerde yeselûneke yeselûneke diye geçti. Bundaki hikmet acaba?
Bu bir vaka yani sormuşlar, o dönemde sormuşlar. Günümüzde de belki hani bu türlü meselelerin hepsinde böyle kendilerine muğlak gibi, müphem gibi gelen meseleler hep sorulabilir sizlere.
Kur'an-ı Kerim'in üslubuna göre meselenin hakikati mahiyetine tülemlesi ne iktiza ediyorsa, nasıl cevaplamak icap ediyorsa öyle cevaplamak lazım. Yani sormuşlar bu soruların hepsini sormuşlar peşi peşine. Ancak yani onunla mesela diyelim birisinde bir menhiyatı şey ondan sakınmayı nehyediyor. Bir diğerine gelince böyle memur bulunduğumuz şeylere teşvik ediyor. Birinde sosyal hayatla alakalı bir şey diyor. Belki de birinde mesela bir aile ahkamıyla alakalı bir meseleye geliyor ferdi. Yani bunlarda münasebet her şey bir fertten başlıyor, bir aileden başlıyor. Sonra işte yakın bir topluma gidiyor mesele. Yani ayetler arasındaki münasebette de onları nazar itibarı almak lazım. Böyle zahiren baktığınız zaman da sati nazarla birbirinden kopuk gibi gelebilir yani.
Müzari kipiyle gelmesi sürekli, yani sana sordular değil de sürekli soracak.
Evet. Hep sürekli soruyorlar yani, sürekli soruyorlar. Yani günümüzde de işte o tereddütlerle alakalı şeyler bir yerde Şubat Havlel İslam Muhammed Kutup yazmıştı yani. Orada da demek ki aynı şeyler söz konusu olmuş. Başka yerlerde bu türlü meseleler, elli türlü soru yani son size verilen şeylerde de onların hepsi siz unutmuş olabilirsiniz yani cami kürsüsünde ama sorulmuş yani toplumun problemleri. Demek ki toplumun her kesimi itibariyle daha değişik alanlarda da bulunsaydık daha farklı sorularla da karşı karşıya kalacaktık. Yani camide o kadar soru soruyorlar, kahvede o kadar soru soruyorlar. Bir de bir sinemaya gitseniz sinemacılar yani orada sizi sahnede görseler, beş dakika bana müsaade edin yani bir şeyiniz varsa sorun bana deseniz çok daha farklı şeyler karşınıza çıkar. Tiyatroya gitseniz çok daha farklı şeyler, çarşıya gitseniz daha farklı şeyler karşınıza çıkar. Bunun gibi toplumun değişik kesimlerinde veya inanç ve itikat açısından farklı şeyler taşıyan insanlarla temas ettikçe daha farklı problemlerle siz de karşı karşıya kalırsınız. Evet bu.
وَلَا تَجْعَلُوا اللّٰهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ أَنْ تَبَرُّوا وَتَتَّقُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ وَاللّٰهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ.
Bir de Allah adına yemin ederek iyilik etmeye, günahlardan uzak durmaya ve insanların arasını düzeltmeye onun adını engel yapmayın. Allah hakkıyla işitir ve bilir.
Buradaki bu uhde esasen böyle hayırlı şeyler yapma, mesela işte iyilikte bulunma, takva dairesinde yaşama, insanların arasını bulma, bir sulh insanı olarak hareket etme, bunları yapmayacağına dair yemin etmesi bir perde oluşturması, bir sütre oluşturması. İşte yeminlerinizi böyle iyiliklere giden yolda önünüze bir engel, bir sütre, bir mani haline getirmeyin demek. Onları yapmayacağınıza dair yapmayın. Eğer öyle bir şey yaparsanız onu bozun, kefaretini verin fakat o iyiliği yapın yani. İyilikte bulunun, takvanın gerektirdiği şeyleri yerine getirin, insanların arasını bulun, sulh edin. Bu mevzuda tersine yemin etmiş olsanız bile. Sonra da yemin kefareti ödeyin.
Hocam kaydın son habersinden bir cümle. Her zaman ona yüz cepheden yüz türlü soru yöneltilirdi.
Evet. O günkü toplumun problemleri onlardı yani, o türlü şeyler soruluyordu. Bugün de problem değil demek değil yani. Bir sürü yine ateist var, materyalist var, naturalist var, deist var. Bunların hepsi kendi düşünce dünyaları, dünya görüşleri açısından takıldıkları bir sürü şeyler olabilir. Müminlerin de sorduğu sorular olabilir, endişelerdir mesela. Cahiliye döneminde diyelim aybaşı halini bilmiyorlardı yani. Doğum hali, lohusalık halini bilmiyorlardı bunlar. Çok yaygınca içki içiliyordu, kumarda oynanıyordu yani bunları sorabilirler. Bir de işte bu dünya değişecek, başka bir alem açılacak, normal bunlar kıyameti sorabilirler, sormuşlardır. Ve yeselûneke anis-sa'a eyyâne mürsâhâ, ne zaman demir alacak?
بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Allah sizi yeminlerinizdeki yanılmadan dolayı kınamaz. Fakat bilerek yaptığınız yeminlere uymazsanız sizi sorumlu tutar. Allah çok affedicidir, cezayı çabuklaştırmaz, tövbe için fırsat tanır.
Lağıvla alakalı bir şey demiyorum. Yemini lağıv. Hasan Basri Hoca ne diyor?
Lav kelimesi açıklama olarak yapalım. Kelimesi çeşitli surelerde açıklanmıştır. İmam-ı Azam Hazretlerine göre bir kişinin bir şeyi doğru zannıyla yemin ettikten sonra aksinin doğru olduğunu ortaya çıkmasıdır. İmam Şafii Hazretlerine göre yemin kastetmeksizin bir sözü pekiştirmek için la vallahi bela vallahi demesidir. Kadı Beyzavi'ye göre ise dilin sürçmesiyle yanlışlıkla bilinçli şekilde yapılmayan yemindir. Ayet-i kerime bu manaların hepsini kapsar. Diğer tefsirleri
Onun için lağv demek daha uygun.
Yani şumulü açısından. Çünkü kütüb-ü fıkhiyede anlatılan lağv yemin diye. Öbürüne münakit.